Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи, Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, нашей не о любви. И отпустил ты, пожалуйста, живи. Просто убегай. Ай -яй -яй, и не вспоминай-яй-яй. Просто убегай ай яй, -яй И не вспоминай -яй -яй. Каждый раз я вспоминаю детство Помню наше место. по 16 ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся, Одесса? Помню наше место, по 16. Стали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся, Боба, лай, лай. детство помню наше место. По шестнадцать уставали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку. Это я дурак, ошибался. Зачем я так люблял? Задо, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку. Это я дурак, ошибался. Зачем я так люблялся? Ya, da anlıyorum, anlıyorum. Konum dert benim size saçıma gelebilir Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk uğruna ölenleri Yazık dedim acıdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan yüzünden haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı İlla ki duydun sen illaki ki üzüldüm ve bir cani Senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında Çalın bu şarkıyı siz yarım kalan Her ne varsa gözleşiyle tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm Çünkü bir anla eşlik edip Gidenlere güldüm <laughs> anlatmak geliyor Şimden ölmeden sen Ne hayallerini sayfaları Alıyor yazdım Yanında olmam Kafam şimdi çok kıyak bu kalbi koydum ortaya Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa Aşk olurdu onun adı hiçbir neden sormasan Bir dakika bekle bir sabrın olsun İhtiyacın olduğunda biri bak ben yokum şimdi kim varsa yanında sen Onunla güldür, onunla dinle bunu ve sevinsin o piş kurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum Güldükçe kinlenip derde ömür biçiyorum İhanetle sütlerim ben istersem satırları hatırlatır Geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun, yarın da olma Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz Dünüm de pişman, Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma Deme beni bağışla Uzun, uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar ağlıyor Yazdıklarıma hala biliyor yine güzgünlerimi Zaman zaman seni bana unutur ama Hak etmedim bana kalan